Böyle yaz aylarında insan hani formunu korusun diye salata yemek istiyor ama o hani sebzeleri yedikçe böyle fazla bir doygunluk hissetmiyorum. Beni böyle her yediğimde %100 doyuran ve tatmin eden bir salata var. Onu yapmak istiyorum. Mercimekli ve çok az bulgurlu. Bulgur koymasak biraz daha hafif de olabilir hatta ama ben hani tam tadı yapmak istedim. Onun için böyle bir dolu bardak mercimeği haşladım. Suyunu süzdüm. Ve 3 çorba kaşığı da ince bulgur kullanacağım. 3 çorba kaşığı ince bulguru lalden suyumu koyarak biraz haşlıyor olacağım. Aynı kısır yapıyor gibi. Üzerini kaplayacak kadar su koyuyorum. O zaten hemen çekecektir. Böyle güzelce demlensin diye bir çay tabağında üstüne kapatıyorum. Kenara alıyorum. Şimdi artık mercimek salatamı yapmaya başlayabilirim. Bu aslında bayağı doyurucu, böyle 3 kişilik falan da olabilir ya da evde tek başınaysanız da bir gün iki gün yiyin, hatta ertesi gün daha lezzetli oluyor. Bunun için böyle 2 tane kapya biberim var büyük, 4 tane de köy biberim var böyle kütür kütür. Bunları böyle küçük küçük küplere doğrayacağım ve onlar hem salatama renk katacak hem de güzel bir tazelik verecek. Çekirdeklerini attım. Sonra bunları önce uzun şeritler halinde kesiyorum. 4 tane de köy biberi doğrayacağım. Ben bu biberleri özellikle sabah kahvaltısında ve yemeklerde kullanmayı çok seviyorum. Eskiden öyle şehirde pek fazla bulunmazdı. Şimdi artık çok daha rahat bir şekilde bulunuyor. Çok daha kütür kütür geliyor ve lezzeti daha böyle tok bir lezzeti var. Çengelköy salatalığı hani nasıl diğer salatalıklardan ayrılır, bu biberlerin de öyle güzel bir tarafı var. Şimdi bunları da aynı şekilde küpler halinde doğrayacağım. Şimdi biberlerim hazır. Onları ekliyorum.
Kendimi şanslı hissediyorum. Bunun yanına bir de böyle güzel bir ekşilik istiyor. Onun için de böyle nefis kokan turşularım var. Bunları ikinci programda Mucize Lezzetler'de kurmuştuk. İsterseniz bunu kornişon yerine böyle çok güzel kapari ile veya birazcık lahana ile de yapabilirsiniz. Hepsi güzel oluyor. Turşuları da ekledik. Ben şimdi bir de buna en sevdiğim 3 tane yeşilliği katacağım. Böyle güzel bizim bahçenin dereotu var, kişnişlerimiz var ve de nane var. Üçünden de bol bol doğrayacağım. Güzelce sıkıştırıyorum. İnce ince kıyıyorum. Dereotunun bu tip salataları böyle zenginleştiren bir enteresan tadı var. Hani böyle zeytinyağlılarda da hani enginar olsun, bakla olsun, göreceli olarak daha kallavi yeşilliklere hep dereotu katılmasının bence ben tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir enteresan bir karizması var. Dereotunu ekliyorum. Kişnişlerim de son derece güzel. Kişniş bulmakta zorlanırsanız aslında direkt balkonunuza böyle küçük bir saksıda veya iki tane saksıda böyle hazır kişniş tohumu satılan o tohumları alıp baharatçılardaki ekebilirsiniz. Çok da güzel yetişir. Bu güzel tadın bir taraftan da hani tazesine de aşina olursunuz. Hatta biz bir şey keşfettik atölyede. İlk tohumlar çıktığı zaman o küçük topçuklar yeşil oluyor ve onların lezzeti de inanılmaz. Bir ara onları kullanarak da bir tarif yapmak istiyorum. Bu şekilde ekliyorum. Naneleri ise böyle incecik doğramak istemiyorum. Böyle yapraklarını alacağım. Aşağı yukarı 20 tane. O yapraklarını tane tane içine atacağım. Bu da böyle güzel mis kokan bir nane. Muhakkak bu naneleri ve yeşilliklerinizi alırken en güzel bir tanesi böyle avucunuzda hafif ezin ve rayhasının güçlülüğüne bakın pazarlardan alırken. Çünkü gerçekten hani tohumundan yetiştiği yere kadar tadı ve rayhası çok fark ediyor. Almışken en güzelini almakta fayda var ve bunun için de hani pazarı dolaşmak bence ayrıca bu hayatın tatlı güzelliklerinden, basit güzelliklerinden biri.
Şimdi artık nanelerim de tamam, yeşilliklerim de tamam, turşumu da koydum, biberimi de koydum. Birazcık böyle daha ağır bir lezzet istiyorum. O da nedir? Ceviz böyle hem kıtırtısı olsun hem böyle bir tokluk yaratsın. O da ceviz. Alttan bir taraftan mercimekle de güzel bir dostlukları oluyor. 2 avuç cevizi, bir avucu aşağı yukarı yaptım. 2 avuç cevizi ve kırıp içine ekliyorum. Özellikle bu ceviz böyle hani dedim ya bir gün sonra olunca çok lezzetli oluyor bu salata. O içine koyduğumuz pekmezli sosu emdikten sonra acayip başka bir lezzet haline dönüşüyor. Salatamızın sosu içinde zeytinyağı, sirke, bir de pekmez kullanacağız. Aslında sirke ve pekmez karışımını bir taraftan hani daha fazla aşina olduğumuz salatadaki balzamik sirke gibi düşünebilirsiniz. Balzamik sirkenin yarattığı etki hatta çok daha güzelini pekmez ve sirkeyle elde edebilirsiniz. Bunun için aşağı yukarı 6 çorba kaşığı pekmez kullanacağım. Böyle. 6 çorba kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Ve de 6 çorba kaşığı da sirke. Bu şekilde ekledim. Şimdi buna ocağımızda hep olmazsa olmaz bulundurduğumuz bir parça tuz, bir parça karabiber ve aşağı yukarı bir çorba kaşığı kadar da kırmızı pul biber ekliyorum. Böyle burada küçük bir evren oluştu. Şimdi bunu sallayarak birbirine karıştırıyorum. Salata sosum da tamam. Burada kaplarım var. Bir de bulgurum var. Bulgurum da iyice şişti. Onu da ekliyorum. Şimdi bunu güzelce karıştırabilirim. Sosumu da dökeyim. Bir kısmını son üstüne ayırıyorum. Böyle karıştırıyorum. Son olarak kalan sosu da üstüne döktüm mü biricik mercimek salatam hazır. Artık böyle bununla, hani bunu yedikten sonra bütün gün canım hiçbir şey çekmeden günümü geçirebilirim.